Neslihan'ın Lezzet Durağı sayfasından herkese merhaba. Sizlerle bugün harika bir kek tarifiyle geldim. Sıradan bir kek değil, görüntüsüyle de muhteşem, gönüllerimizi fethedecek bir tariftir. Muhakkak sizlerin de denemesini tavsiye ediyorum. İlk öncelikle beyaz kısmımız için yumurta aklarını ve sarılarını ayırıyoruz. Yumurta aklarımızı 5 dakika kadar çırpıyoruz. Şekerimi ilave ediyorum. Birkaç dakika çırptıktan sonra süt ve sıvı yağımı ilave ediyorum. 1-2 tur karıştırdıktan sonra unumu ve kabartma tozumu ekleyerek tekrar çırpıyorum. Malzemeler kısmı bu videonun altında yer alacaktır. Dilerseniz oraya da göz atabilirsiniz. Beyaz kısmımı yaptım. Sarı kısım için ise yumurta sarılarımı aldım. Şekerimi ve vanilyamı ilave ederek 5 dakika kadar çırpıyorum. Daha sonra sırasıyla sütümü ve sıvı yağımı ekliyorum. 1-2 tur karıştırıp unumu ve kabartma tozumu da ekleyerek tekrar çırpıyorum. Sarı kek harcım da bu şekilde. Normal klasik kek aslında ama ben bunları iki renkli olarak farklı teknikler kullanarak görsel olarak da insana hitap edecek bir tarif sunmak istedim size. Sarı hamurum da hazır bu şekilde. Yağlanmış kabıma sırasıyla başlayacağım dökmeye. İlk önce sarı hamurumun yarısını yağlanmış kek kalıbıma döküyorum. Güzelce spatula yardımıyla gerekirse düzeltiyoruz. Daha sonra net çizgiler belli olsun diye kakao serpiyorum. Her yerini kapatacak şekilde. Daha sonra beyaz hamurumdan döküyorum. Tekrar tamamen her yerini kapatacak şekilde tekrar kakao serpiyorum. Bu kez tamamen kalan sarı hamurumu döküyorum.
Tamamen kabımı boşaltıyorum güzelce. Gerekirse spatula yardımıyla düzeltiyoruz. Daha sonra tekrar kakao serpiyoruz. Her yerine gelecek şekilde. Sonra beyaz hamurumu tekrar döküyorum. Beyazı da döktükten sonra tezgahıma vurarak 1-2 havasını aldırıyorum ve tekrar her yerine gelecek şekilde kakao serpiyorum. Bu şekilde önceden ısıttığım fırınıma 160 derecelik fırında yaklaşık 45 dakika kadar pişiriyoruz. Kekim pişti. Şu an hazır. Gördüğünüz gibi hala yumuşacık. Tamamen soğuduktan sonra servis kabımıza alıyoruz ve dilimleyerek bir çay ya da kahve eşliğinde güzelce tüketiyoruz. Benim tarifim bu şekildeydi. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Dış görünüş olarak bile harika gözüküyor gerçekten. Eminim sizler de memnun kalacaksınız. Eğer ki sizler de bu videomun sonuna kadar izlediyseniz beğenip kanalıma da abone değilseniz de abone olarak destek olursanız çok sevinirim. Bir sonraki tarifimde tekrar sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.